Taner abi. Bak. Bir daha verelim. Bol bol geliyor bak bu arada. Şifa deposu bunlar. Bir tane daha, evet abi. Evet beyler, şifa deposu. 1 kilo 700 gram beyler bu güzel yılanlar. Olduğu gibi 400 dedim. Burayı 400. 1 kilo 700 gram arkadaşlar.
Bak buraya.
Yaz bir tane arkaya gitti tüpçüye. Tüpçüde. Tüpçü.
Short'u çok kesiyor sağını solunu ya.
O ayrı.
Birebir çekmezse çıkıyor ya, ondan direkt tarif etmek gerekiyor.
Bunu irilerden seç abi. Tamam kal abi. Evet beyler, 1 kilo 100 gram geliyor bu güzel iriler. Buraya olduğu gibi 250 dedim. Bu yılana 250. Yaz abi, 250 gitti bu yılan tam karşıda. Peşin. Evet beyler, 1 kilo 300 gram geldi. Bu güzelin de olduğu gibi 250 dedim. Burayı da 250. Çevir abi.